Herkese yeniden merhabalar. Evet sevgili Yüzlük Sorular kanalının güzel yüzlük öğrencileri, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hep birlikte sizlerle beraber çok keyifli, çok kolay, hayatımızı matematiği kolaylaştıran bir konuyu öğreneceğiz. Onun katı ve yüzün katı sayılarla zihinden çıkarma işlemlerini acaba nasıl yaparız öğretmenim? Lütfen bizler için konu anlatımı hazırlar mısınız diyen bütün sevgili yüzlük öğrencilerimize buradan diyoruz ki işte bakın konu anlatımımız bugün sizlerle birlikte. Hadi bakalım hazırlayın kağıt kalemleri, hemen başlayalım dersimize. Ama öncesinde sizlere çok güzel bir haberimiz var. Sevgili öğrenciler, burada anlattığımız bütün konu anlatımlarına, aynı zamanda sizlerle birlikte çözdüğümüz tüm beceri temelli sorulara ve hatta harika hikaye kitaplarına ulaşmak isterseniz Damla Yayın Evi'nin internet sitesini ziyaret edebilir. İndirim kodu kısmına yapacağınız bütün alışverişlerde yüzlük sorular yazarsanız bir de ayrıca yüzde yirmi indirimden faydalanabilirsiniz diyorum. Bu güzel haberi paylaştıktan sonra hemen zihinden çıkarma ile başlayalım. Şimdi çıkarma işlemi matematikte biliyorsunuz ki dört işlemin tam tersi bir işlem. Dolayısıyla dört işlemde toplama işleminin tam tersi bir işlem. Dolayısıyla bizler toplama yapamadığımız, yani toplamayla sağlamasını yapacağımız yerlerde çıkarma işlemi yapacağız. Peki bunu yaparken bazı ufak tüyolar olursa matematik kolaylaşmaz mı? Elbette çok çok kolaylaşır. Nasıl? Hemen bakacağız şimdi birlikte. Şimdi on ve onun katı sayılar kimler? Önce bunu bir hatırlayalım, şöyle bir onluk sayarak hatırlayalım, ritmik sayarak. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş bu şekilde devam eden sayılar. Peki yüz ve yüzün katı sayılar kimler? yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz bu şekilde devam eden. Öğretmenim yüz aynı zamanda onun katı değil midir diyen öğrenciler de kesinlikle öyledir yanıtını alırlar bizden. on ve onun katı demek de aslında yeterli. Ama daha büyük sayılarla, üç basamaklı sayılarla da kolay bir şekilde işlem yapabilmeniz için yüz ve yüzün katı sayıları da ayrıca göstermiş olduk sizde. Hemen bakalım burada üç basamaklı doğal sayılardan onun katı olan sayıları çıkarırken birler basamağı kesinlikle aynı kalır. Onlar basamağında sayınızı çıkarırsınız. Yüzler basamağında elde durumuna göre bu durum değişebilir. O zaman e, ne yaparsınız? Onlar ve yüzler basamağındaki rakamları çıkararak elde durumuna göre, şurada bir parantez açmak istiyorum. Rakamları çıkararak işleme devam edersiniz. Nasıl yani öğretmenim? Hemen kontrol edelim. Bakın burada eldesiz verilmiş. Onluk bozma gerektirmeyen çıkarma işlemi verilmiş. Lütfen çıkarma işlemlerinde onluk bozma gerektiren ve gerektirmeyen Durumlarını bir tekrar edin. Hemen sonrasında bakın birden sıfır çıksa da kendisi kalacak. sıfır burada önemli değil. Çünkü bir sayıdan sıfır eksildiği zaman sayı aslında eksilmiş olmuyor. Dolayısıyla sizler ne yapıyorsunuz? Birler basamağını olduğu gibi yazıyorsunuz. yediden bir çıkıyor altı. Yüzler basamağını olduğu gibi yazıyorsunuz. Bakın bu sayı olduğu gibi yazıldı. Bu sayı olduğu gibi yazıldı. Şuradaki sayılarda çıkarma işlemi yapıldı. Fakat dikkat istiyorum. Burada onluk bozma gerektirmeyen çıkarma işlemi yapıldı. Yani şöyle söyleyeyim. Eğer burada onlar basamağında yedi e, olmayan ya da yediden birden küçük mesela sıfır olsaydı ya da aşağısı yetmiş olup yukarısı daha küçük bir sayı olsaydı, o zaman bizler yüzler basamağına giderek onluk bozma gerektiren bir işlem yapacaktık. Dolayısıyla her zaman yüzler basamağını olduğu gibi indirin diyemiyoruz. Burada bu noktaya dikkat edin diyoruz sadece. Bakın beşi olduğu gibi indireceğim. Burası onluk bozma gerektirmiyor. yediden üç çıktı, dört kaldı. yediyi yine olduğu gibi indireceğim. Bakın burada gördüğünüz gibi yine onluk bozma gerektirmedi. Ama dediğim gibi gerektirecek olursa aman ha diyorum, lütfen sayıları kontrol etmeyi unutmayın. Hemen diğeriyle devam edelim. yüz ve yüzün katları ile nasıl çıkarma işlemi yaparız peki? üç basamaklı doğal sayılardan yüzün katı olan sayıları çıkarırken işte burada kolay. Çünkü yüzün önüne gidecek şekilde onluk bozma gerektirip sayı alacağınız bir basamak yok. O zaman ne yapıyoruz? Birler ve onlar basamağını olduğu gibi yazıyoruz. Geriye sadece yüzler basamağındaki rakamları çıkarmak kalıyor. İşte bu kadar kolay. Bakın dördü olduğu gibi yazıyoruz. Çünkü dörtten sıfır çıktı dört. beşten sıfır çıktı beş. Bunları olduğu gibi yazın. Sadece yüzler basamağında dokuzu bir eksilterek sekizi yazın. sekiz yüz elli dört. Bakın aynı şekilde ne yapacağız? Yüzler basamağında dördü yediyi dört eksilttik üç. Geri kalanları olduğu gibi yazıyoruz. üç yüz sekiz. Bakın bu kadar kolay oluyor. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde işlem yapabiliyorsunuz. Eğer onluk bozma gerektirmiyorsa. Gerektiriyorsa o noktaya dediğim gibi dikkat etmek gerekiyor. Hemen tablodaki örneklerle buraya kadar olan kısmı şöyle bir pekiştirelim. Sizlere detaylı bir şekilde bir kere daha izah etmeye çalışalım. Başlayalım şimdi. Dedi ki aşağıdaki çıkarma işlemi tablosundaki boşlukları dolduralım. Şimdi bakın ne yapacağız? üç yüz elli birden yirmiyi çıkaracağız değil mi? üç yüz elli bir eksi yirmi yapacağız aslında burada. Yanına yazmak istiyorum sizlerin daha iyi görebilmeniz için. Bakın ne yapacağız burada? Gördüğünüz gibi yüzler ve birler basamağını olduğu gibi yazıp sadece onlar basamağını iki eksilteceğiz. beşten iki çıkarsa üç kalır. Birler basamağı aynı, yüzler basamağı aynı. üç yüz otuz bir olacak. Hemen sonrasında bakın beşten dört çıkarsa bir kalır. Yüzler basamağı aynı, birler basamağı aynı. Bakın görüyorsunuz ama burada beşten yedi çıkar mı? İşte bu yüzden ne demiştim size, bakın üç yüz elli birden şimdi yetmişi çıkarmak istediğimizde tamam. Birler basamağı yine aynı kaldı. Bunda sıkıntı yok. Yine elde ettiğimiz üç basamaklı sayının birler basamağında aynı sayı kaldı. Buradaki sayı kaldı. Ama bakın onlar basamağını şimdi doğrudan çıkaramadığım için mecburen yüzler basamağından onluk koparmaya gideceğim. Yani onluk bozma gerektiriyor. beşten yedi çıkmaz. Gittik komşuya onluk aldık. Burası on beş oldu. Burası iki oldu. on beşten yedi çıkınca sekiz kaldı ve ikiyi indirdik. Bakın gördüğünüz gibi artık iki yüz seksen bir elde etmiş oluyorsunuz. Evet, o yüzden dikkat etmemiz gereken şey, bir kere daha hatırlatalım. Onluk bozma gerektirmesi ya da gerektirmemesi. Yine aynı şekilde üç basamaklı bir sayı elde edeceğiz. Bakın birler basamağının olduğu gibi beşi yazıyorum. Şimdi onlar basamağında sıfırdan iki çıkmaz. Gittim komşuya. Aldım, burası on oldu. Kaldı burada beş. ondan iki çıktı, sekiz kaldı. beşi yüzler basamağını olduğu gibi yazdım. İşte böyle. Hemen sonrasında onlar, yüzler, birler. Bakın birler, onlar, yüzler diye üç basamağı koyduk. Yine birler basamağına beşi yerleştirdim. sıfırdan dört çıkmaz. Gittim komşuya, kaldı. Aldım onluk, burası on oldu. ondan dört çıktı, altı kaldı ve kalan beşi de buraya yazdım. Hemen sonrasında yüzler, onlar, birler. Tekrar birler basamağı aynı. Sıfırdan yedi çıkmaz. Gittik komşuya, aldık onluk, on oldu. Ondan yedi çıktı, üç kaldı ve kalan beşi de olduğu gibi yazarak yine bakın onun katı sayılarla çıkarma işlemini tamamlamış olduk. yüz yetmiş dörtte elde edeceğimiz yüzler, onlar, birler basamağı. Birler basamağında dört aynı, onlar basamağında yediden iki çıktı, beş kaldı. Yüzler basamağı aynı çünkü onluk bozma gerektirmedi. Hemen dört birler basamağında aynı. yediden dört çıktı, üç kaldı ve yüzler basamağında bir aynı, onluk bozma gerektirmedi. Yüzler, onlar, birler dedikten sonra birler basamağında dört aynı. yediden yedi çıktı, sıfır kaldı ve yüzler basamağında bir aynı. Bakın bu kısım onluk bozma gerektirmediği için yüzler basamağını ve birler basamağını olduğu gibi yazdınız. Sadece onlar basamağında çıkarma işlemi yaparak tamamladınız. Ama şu kısımda onluk bozma gerektiği için sevgili öğrenciler sadece birler basamağını olduğu gibi yazdınız. Onlar basamağını çıkarabilmek için yüzler basamağından onluk koparmak zorunda kaldınız. Zihinden çıkarma işlemi de olsa sayıları kafanızda parçalamayı unutmayın diyorum. Hemen hiç vakit kaybetmeden, enerjimizi ve tempomuzu düşürmeden devam edelim kaldığımız yerden. Aşağıdaki bağlantılı çıkarma işlemlerini yapalım dedi soru bize. Başlayalım bakalım.
Yüzün katı sayılarla bakın çıkarma işlemi yapacağız. Burada hep birlikte yüzün katı sayılarla sağ tarafta turuncula karışık verilmiş eksilenlerden çıkanlar. Hemen bakacağım. Bakın şimdi birler basamağı. Şimdi yine dört basamaklı bir sayı elde edeceğiz. Birler basamağı yedi, onlar basamağı sıfır ama yüzler basamağından çıkaracağız. Neden öğretmenim, neden burayı anlamadım diyen öğrenciler için bakın. dört bin iki yüz yediden sizler altı yüzü çıkarmak isterseniz her basamak alt alta gelecek dedik ya, bakın birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Yani siz şurada çıkarmayı esasında yapmıyorsunuz. Olduğu gibi yazıyorsunuz ama burada çıkarma başlıyor esasında. Dolayısıyla buradan ne yapacağız? ikiden çıkaramadığımız için komşuya gideceğiz. Burayı on iki yapıp on ikiden çıkaracağız ve burada kalan üçü yazacağız. Hemen yapalım şimdi. Anladınız mı neden yüzler basamağından başlıyormuş? İşte bu kadar basit. Hemen diyorum ki ikiden altı çıkmadı. Gittim komşuya, aldım onluk, oldu burası on iki. on ikiden altı çıktı, altı kaldı. E burada üç kalmıştı. Binler basamağını olduğu gibi yazalım ama dikkat dikkat, dört basamaklı sayılar. Evet, burada birazcık farklı. Hemen sonrasında elliyi çıkaracağız. Yani iki basamaklı bir sayı ve onlar basamağında çıkarma işlemi görünecek. Evet. Yine bir, iki, üç, dört basamaklı sayının birler basamağı yedi. Onlar basamağı için sıfırdan beş çıkmaz. Gittik komşuya, aldık bir onluk, kaldı burada beş. Oldu burası on. ondan beş çıktı, beş kaldı. Yüzler basamağına beş, binler basamağına üç. Sonrasında üç basamaklı bir sayı için sadece yüzler basamağı çıkarması yeterli. bir, iki, üç, dört. Birler basamağı yedi. Onlar basamağı beş. Mükemmel. Yüzler basamağında beşten iki çıktı, üç kaldı ve binler basamağında üçü yazarak üç bin üç yüz elli yedi zincirin son halkasında karşımıza çıkıyor sevgili öğrenciler. Çok kolay ve keyifli bir şekilde devam ediyoruz kaldığımız yerden. Lütfen anlamadığınız noktaları yorumlarda sormaktan çekinmeyin. Hemen sonrasında iki basamaklı bir sayı çıkaracağım için çıkarma işlemi bakın burada birler basamağı sıfır olduğu için onlar basamağından başlayacak. Elde edeceğim bir, iki, üç, dört basamaklı sayının birler basamağı üç. Onlar basamağında dokuzu bir eksilttim, sekiz yazdım. Yüzler basamağı aynı, binler basamağı aynı. Devamında üç basamaklı bir sayı çıkarıyorum. Yüzler basamağında başlayacak. Hemen elde edeceğim dört basamaklı bu sayının birler basamağı aynı, onlar basamağı da aynı ama yüzler basamağında birden dört çıkmaz. Gittim komşuya, aldım onluk, oldu burası on bir, kaldı burada altı. on birden dört çıkınca yedi kaldı ve altıyı da binler basamağına yazarak harika bir şekilde farkı bulmuş oldum. Son olarak bir, iki, üç, dört basamaklı sayının birler basamağı aynı.
Onlar basamağı sekizden yedi eksildiği için, çünkü iki basamaklı bir sayı, çıkarma buradan başladı. bir kaldı ve yüzler basamağına, binler basamağına sekiz bin yedi yüz on üç yazarak tamamlamış olduk sevgili öğrenciler. Bu kadar kolay, bu kadar keyifli, bu kadar eğlenceli bir konuda artık eminim bundan sonra hiçbiriniz hata yapmayacaksınız bizim yüzlük öğrencilerimiz. Umarım açıklayıcı olmuştur, umarım faydalı olmuştur. Elimizden geldiğince ve dilimiz döndüğünce anlatmaya gayret gösteriyoruz. Lütfen anlamadığınız noktaları sormaktan bir kere daha çekinmeyin diyorum. Evet, toparlıyoruz artık yavaş yavaş. Verilen ifadelerin cevaplarını işaretleyiniz dedi. Bakalım dört yüz altmış bir sayısından, tamam, dört yüz altmış bir sayısından üç onluk ve iki yüzlük. iki yüzlük iki yüz, üç onluk otuz, yani iki yüz otuz. Dolayısıyla iki yüz otuzu çıkaracağız. Evet, bakalım. bir, iki, üç basamaklı bir sayı elde edeceğiz. Birler basamağı olduğu gibi kalacak. Onlar basamağında altıdan üç çıkacak üç. Yüzler basamağında dörtten iki çıkacak iki. iki yüz otuz bir sonucunu buluruz. Haydi bakalım, sonuç burada. İşte bu kadar kolay. Aslında şöyle yapmış olduk. Şimdi bunu zihinden anlatmak istiyorum şimdi bir de. Şöyle düşünelim. Aslında soru bizden onluklardan üç eksiltmemizi istedi. Yüzlüklerden de iki eksiltmemizi istedi. Dolayısıyla dördü iki eksilttik iki, altıyı üç eksilttik üç ve kalanı olduğu gibi yazdık. Bu şekilde de düşünebilirsiniz. Bakın o kadar basit ki hangi yöntemi isterseniz kullanabilirsiniz. Hangi sayıdan beş yüz çıkarılırsa iki yüz yedi sonucu kalır. Burada eksilen sayıyı bulmamız gerekiyor. Ne yapmış? Bakın görüyor musunuz? Birler basamağı olduğu gibi kalacak. Onlar basamağı yine olduğu gibi kalacak. Yüzler basamağı beş eksilince iki olduğuna göre beş eksilmeden önce yedi idi diyerek yedi yüz yedi sonucuna gidip eksilenin yedi yüz yedi olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü aslında sadece beş tane yüzlük eksilmiş. Yani yüzler basamağı beş azalmış anlamına geliyor. Son olarak aşağıdaki dört basamaklı sayıya bakmamız gerekirse eğer iki bin altı yüz kırk ikiden kaç çıkarsa iki bin altı yüz iki kalır. Şimdi hemen bakalım mı? Bakın binler basamağı aynı, yüzler basamağı aynı. Onlar basamağı dört eksilerek sıfır olmuş. Birler basamağı aynı. Dolayısıyla onlar basamağı dört eksilmiş. Onlardan dört eksilmesi demek aslında dört onluk azalmak demektir. Dolayısıyla sayımızdan kırk çıkarılmış. Burada çıkan sayının kırk olduğunu söyleyerek de sonucumuzu çok rahat bir şekilde bulduk ve böylece de hızlı bir beyin fırtınası yapmış olduk diyorum sevgili yüzlük öğrencilerimiz. O halde bugün bize ayrılan sürenin de artık sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Bugünkü teşekkür sayfamızda merhabalar, sevgiler, selamlar Deniz Yıldızları İlköğretim Okulu ve tabii ki çok sevdiğimiz bir bestekar olan sevgili Münir Nurettin'in adının taşındığı Münir Nurettin, Münir Nurettin İlköğretim Okulu'nda bugünkü videomuzda unutmadık diyorum. Haydi bakalım, şimdi sıra sizde. Lütfen videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Emeğe saygı gösterelim lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.